Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü Blade Ball videosunda dediğim gibi Doors oynayacağımı söylemiştim. Şimdi sizlerle beraber Doors oynayacağız. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Hadi videoya başlayalım. Evet, bu video için malzeme olarak bir tane flashlight, bir tane lockpick, tamam. Geriye kalan bir şey yapmayacağım ya. Almaya da gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben bu videoda herhangi bir yeri kesmeyeceğim. Full benim oynayışımı izleyeceksiniz. Çok da konuşmayacağım çünkü ses kasmam gerekiyor. Oyunun sesine oha <laughs> fullmüş. Ee, altın toplamaya özen gösteriyorum çünkü shop'a geldiğimizde çok işimize yarayabilir. Yarayacak da. Oo, güzel. Tamam ya, o kadar da çok bakmayalım. Sıkmayalım sizin. Evet, kayıttaymış. Kayıtta mı diye baktım.
Maçtaki ilk rush'ı atlattık. Güzel. Bu ne? Pil. Oo, hayır. Bir dakika. on sekizinci kapıdayız. Tamam. on sekiz. Sahte kapılar geldi sandım. Abi dur ya. Şöyle tamam. Daha iyi oldu en azından. Ya. Hayır. Jumpscare hazırlanın. Oo. Oo.
Ah, Allah'tan yara bandı varmış. Yoksa çok kötü olurdu işimiz. Ben bir ara Doors yayını yapacağım böyle. Kendi başıma oynamak istemiyorum. Böyle hangi kapı artık siz ezberleyeceksiniz. Böyle yapamam abi. Tamam, Seek gelmeye başlıyor. Tamam, burada geliyor abi. Burada geliyor. Abi şu Seek'in arabasına bir tane ya altına bir tane Bugatti versinler. Daha benden yine daha hızlı olamaz. Gel gel. Gel Bugatti adam. Uf. Ne oldu? Lan. Hmm. Deepness. Abi ya <laughs> keşke yazabilseydik onu. Daha iyi olurdu. Nedense hiç Screech gelmedi. Bu maç fazla şanslıyım. otuz sekiz, otuz dokuz. Orada. Oh shit. Geliyor, duydum.
Oğlum otomatik olarak kendisi alıyor lan altınları. Lan oyun dondu. Hayır. Aa. Ne? Sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar Doors maceramız burada kesildi. Yapabileceğimiz bir şey yok yani, tekrar devam edemem. Önemli işlerim var. Zamanı boşuna harcayamam. Ama size söz veriyorum. Bir ara Doors'u yayın açarak oynayacağım. Şimdi videoyu burada bitirmem lazım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve en son videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Doğrusu söz veriyorum size, gerçekten söz veriyorum. Yayında oynayacağım. Bahanesiz, yani bahanesiz abi, direkt oynayacağım yayında. Yayın açıp bir ara oynayacağım. Chat'i de koyacağım şuraya filan. Beraber oynayacağız sizlerle yayında. Neyse görüşürüz. Seviliyorsunuz.